Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda ne mi çekeceğim? Ne mi çekeceğim? Kafa topu var arkadaşlar. Hmm, hemen şuraya kapatalım. Kafa topu güzel bir oyun. Ee, İzmo'nun yaptığı bir oyun. Hmm, neyse. Bir şey ekstrem bir zaman alalım. Ekstra bir zaman yani. Yani çok da iyi oynuyorum deyilmez. Ama dakika bir gol bir yiyeceğim şimdi bakın. Bakın sizin için gol yiyeceğim. Şaka yapma, niye gol yiyeyim bilerek. Para kaybediyorum. Aa, bugün şansım yaver gidiyor. Başlardan vuracaksın ki sonlarda lazım olsun. Uy, öyle bir roket, roket kendi adam kendi kullandığı şeyle ben, ben adama soktum ya. Dertlerimi gece gökte yıldızlar da dinleyin dertlerimi. Gece gökte yıldızlar da dinleyin dertlerimi. Nayino'yu bilen varsa arkadaşlar, bu eniştemin akrabası oluyor. O şarkıyı söyleyen adam, kişi ve kişilik. Ya abi şu, şu, şu parmakla jitter yapıyorum. Tamam. Başka bir şey de olunca yapamıyorum. Yani o kadar da lazım yani. Şimdi diyenler olacak olan telefondan jitter mı olur? Ben telefonu arada sırada öyle yapıyorum arkadaşlar. Naino, manaino. Hoppala, böyle gol yer. Bu arada arkadaşlar ben bunu uzun zamandır oynamıyorum. Ee, bir en fazla iki, iki hafta, üç hafta olmadı hadi bir ay diyelim ona. Oynamışımdır. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Berabere kaldık ya. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Ee, bir kere yine gireyim dedim. Hmm, sezon sıralaması.
Genel sıralama. Yani son maçlar. Görüyorsunuz yani insanlar nasıl yeniyorum. Yani görüyorsunuz. Aa bak şu inattaki yenmiş beni. Bir dakika ben bu adam bu adam heh, bir şey olmuş tamam. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Ee, size söylediğim gibi arkadaşlar. Ee, bir dakika şunu tekrar. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar işte eğlence modu falan var. Vesaire var. Ee, böyle rastgele falan. İşte böyle modları falan da var. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye. Videoyu en önemlisi de like atmayı unutmayın. Ve hmm, Oyun Krallığı diye bir kanal var. Kardeş kanalımız. Ee, onu da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Rutkay Taner ve Can'a selamlarımı söylüyorum. Şu an elimi sallıyorum ama gözükmüyor. Bye bye.